Bugünkü dersimiz molekül geometrisi arkadaşlar. Şimdi molekül geometrisi nedir arkadaşlar? Merkez atomun ve merkez atoma bağlı diğer atomların 3 boyutlu arkadaşlar ortamda uzanımları sonucunda oluşan şekle biz molekül geometrisi arkadaşlar diyoruz. Yani arkadaşlar kısacası bir molekülün uzaydaki uzanımını 3 boyutlu şekilde ifade etmeye molekül geometrisi diyoruz. Şimdi arkadaşlar CH4 molekülü için örnek verirsek ne yapıyoruz arkadaşlar? CH4 molekülünü şu şekilde ifade ediyorduk Lewis gösterimini. Yalnız bizim bu ifade ettiğimiz Lewis gösterimi arkadaşlar iki boyutludur. Yani bir X bir Y eksenimiz vardır. 3 boyutlu gösterimde arkadaşlar bir de Z boyutu olarak ifade ettiğimiz boyutta ne yapıyoruz? Molekülü gösteriyoruz. Onu da arkadaşlar bakın şu karbon atomunu olarak şunu ifade edersek, karbon atomunu şöyle gösterirsek arkadaşlar, hidrojeni etrafında arkadaşlar şu şekilde 3 boyutlu şekilde göstermemiz bizim molekül geometrimizdir. Peki molekül geometrisini neye göre belirliyoruz arkadaşlar? Molekül geometrisini değerli kabuğu elektron çifti itme kuramı dediğimiz VSEPR'e göre arkadaşlar belirliyoruz. VSEPR nedir arkadaşlar? Değerli kabuğu elektron arkadaşlar çifti itme kuramı diye ifade edilir Türkçesi. Molekül geometrisi belirlenirken arkadaşlar hibrit orbitallerinin özdeş olması ve 3 boyutlu mekanda birbirinden olabildiğince uzak durması, yani aradaki açının en büyük olması ilkesinden yararlanılır. Yani şuradaki açı arkadaşlar en büyük olacak şekilde ne yapılır? Atomlar yerleştirilir. Şimdi arkadaşlar VSEPR ile ilgili VSEPR nedir? Neye göre hareket ederiz? Nasıl yaparız? Bunlarla ilgili ifade edelim arkadaşlar. Arkadaşlar VSEPR'e göre bir molekül A, X, M, E, N şeklinde gösterilir. Yani bir molekülün arkadaşlar geometrisini VSEPR'e göre bu şekilde ifade ediyoruz. A burada arkadaşlar merkez atomdur. X arkadaşlar merkez atoma bağlı olan atomdur. E arkadaşlar merkez atom üzerindeki ortaklanmamış elektron çifti sayısıdır. Elektron çifti. M arkadaşlar merkez atoma bağlı atom sayısıdır. N de arkadaşlar merkez atom üzerindeki ortaklanmamış arkadaşlar elektron çifti sayısıdır. Evet, bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar örneklerimize sırasıyla bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi C H 4'e beraber bakalım. Bunun VSEPR gösterimi arkadaşlar. Şimdi merkez atom arkadaşlar sayıca az olandı. Karbondur. Dolayısıyla arkadaşlar A dedik karbona. Daha sonra arkadaşlar karbon atomuna bağlı hidrojenler X olarak ifade ettik. Atom sayısı arkadaşlar merkez atoma bağlı karbon atom sayısı 4'tür. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için arkadaşlar E'yi yazmaya gerek yok. Dolayısıyla AX4 şeklinde ne yapıyoruz? Metanı gösteriyoruz. VSEPR gösterimini. Bir diğer örnekte arkadaşlar H2O'ya bakalım. Şimdi H2O'nun da arkadaşlar Lewis formülü hatırlarsanız bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar merkez atom sayıca az olandı, oksijen. A yazdık. Daha sonra merkez atoma bağlı arkadaşlar atoma X dedik. Sayı olarak 2 olduğu için 2 dedik arkadaşlar. Daha sonra ortaklanmamış elektron çifti var. E'leri gösterdik. Kaç tane elektron çiftimiz var? 2. Demek ki arkadaşlar H2O'nun VSEPR gösterimi nasılmış? AX2 E2 şeklinde imiş. NH3'e bakarsak arkadaşlar NH3'ün Lewis formülü arkadaşlar hatırlarsanız şöyleydi.
Evet. Merkez atom azottur. Bir tanedir. A dedik. Daha sonra arkadaşlar bağlı olan atoma X dedik. 3 tane arkadaşlar bağlı olan atom var. 3 yazdık. Ortaklanmamış elektron çifti var. E dedik. Sayı olarak çift olarak 1 olduğu için AX3 E şeklinde arkadaşlar ifade ettik. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. BH3 molekülü. BH3 molekülü de hatırlarsanız arkadaşlar şu şekildeydi. Bakın merkez atomuna A dedik. Bağlı atoma X dedik. 3 tane bağlı atom var arkadaşlar. Dolayısıyla 3 yazdık. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için E yazmaya gerek yok. Bunun VSEPR gösterimi AX3 şeklindeymiş. Berilyum hidrür arkadaşlar. Şöyleydi hatırlarsanız. Merkez atom berilyumdur. A dedik. Bağlı atoma X dedik. 2 tane bağlı atom var. 2 yazdık. Ortaklanmamış elektron çifti yok. E yazmaya gerek yok. Yani bunun da VSEPR gösterimi AX2 şeklinde olacaktır arkadaşlar. Evet. Bunları da ifade ettikten sonra arkadaşlar gelelim. Bilmemiz gereken karşımıza en çok çıkan arkadaşlar ifadeler nedir? Neleri bilmemiz lazım? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar ikinci periyottaki arkadaşlar elementlerin hidrojenle yapmış olduğu bileşiklere bakıyoruz. Onları inceleyeceğiz. Nedir arkadaşlar? Lityum. Lityum 1A grubundadır. Evet, lityum 1A grubundadır arkadaşlar. Değerlik elektronları S1'dedir. Bağ ile ilgili orbitaller S'tir. Arkadaşlar hibrit orbitalleri yoktur. Yani bir bağ yapan, bakın burada 1A ve arkadaşlar 7A'ya bakın. Bunlar bir bağ yaptığı için arkadaşlar bunlarda hibrit orbitali söz konusu değildir. Dolayısıyla bağ sayısı da ne olacaktır arkadaşlar? 1 olacaktır. Şimdi VSEPR gösterimini arkadaşlar önce nedir? Lityum hidrürün arkadaşlar Lewis formülü bu şekildedir. VSEPR gösterimi merkez atoma lityum dedik arkadaşlar. A olarak gösterdik. Bağlı atom sayısı da hidrojendir. 1'dir. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için AX şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? VSEPR'ini gösteriyoruz.
Arkadaşlar molekülün şekli bakın düz bir doğru olduğu için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Doğrusal diyoruz. Geldik berilyum arkadaşlar. Berilyum 2A grubunda. Değerlik elektronları arkadaşlar S kare olarak bitiyor. Bağ orbitalleri S ve P'lerden geliyordu arkadaşlar. Hibritleşmeden hatırlarsanız. Hibrit orbitalleri S ve P idi arkadaşlar. Yani ne hibritleşmesi yapmış oluyor? Sp hibritleşmesi yapmıştı hatırlarsanız geçen dersimizde. Arkadaşlar bağ sayısı 2'dir. Bakın berilyumun da arkadaşlar Lewis formülü daha önce de gösterdiğimiz gibi bu şekilde ifade ediyorduk. Yine merkez atoma A dedik. Bağlı atoma X dedik. 2 tane olduğu için hidrojen arkadaşlar AX2 şeklinde VSEPR'ını ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Molekül yine arkadaşlar bakın düz çizgiseldir. Yani doğrusal şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar bora. Bor 3A grubundadır. Değerlik elektronları S kare P1'dedir. Bağ orbitalleri arkadaşlar S, P, P'dir sırasıyla. Hibritleşme türü hatırlarsanız arkadaşlar bakın doğrultuya bakıyorduk. 1 doğrultu, 2 doğrultu, 3 doğrultu. 3 doğrultu olduğu zaman neydi arkadaşlar? Sp kare hibritleşmesi yapmış oluyordu. Dolayısıyla bağ sayısı 3'tü arkadaşlar. Merkez atom bordur. A dedik. Bağlı atom hidrojendir. X dedik. Sayı olarak da 3 olduğu için arkadaşlar AX 3 şeklinde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Bu da zaten bizim arkadaşlar Lewis formülümüzdür. Arkadaşlar bu geometrik şekli arkadaşlar düzlem üçgen. Bakın şöyle bunları birleştirirsek bir üçgen şeklinde çıktı. Yani düzlem üçgendir molekül şekli. Bir diğeri arkadaşlar karbonun hidrojenle yapmış olduğu az önce gösterdik. CH4 demiştik hatırlarsanız. Metanın Lewis formülü arkadaşlar bu şekildedir. Karbonun değerlik elektronları arkadaşlar S kare P, S kare P kare şeklindeydi. Bağ orbitalleri S, P, P, P'dir arkadaşlar. Hibritleşme türü arkadaşlar bakın 1 doğrultu, 2 doğrultu, 3 doğrultu, 4 doğrultu. 4 doğrultusu varsa neydi hibritleşme türümüz? Sp küptü. Arkadaşlar VSEPR gösterimi merkez atom karbon dedik, A dedik, bağlı atoma X dedik yani hidrojen. Daha sonra arkadaşlar hidrojen sayımız 4 olduğu için burada da VSEPR gösterimini AX4 şeklinde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. NH3'ü de arkadaşlar az önce yaptık. CH4'ün arkadaşlar molekül şekli düzgün 4 yüzlü diye geçer. Bazı kaynaklarda da arkadaşlar tetrahedral, tetra 4 demektir zaten. Hedra da 100'dür. Düz 4 yüzlü anlamına gelen tetrahedral ifadesini de arkadaşlar kullanabiliriz CH4 için. NH3'e geliyoruz. NH3'te arkadaşlar Azotun değerlik elektronları S kare P3 şeklinde bitiyordu. Bağ orbitalleri P, P, P idi arkadaşlar. Hibrit orbitalleri. Bakın doğrultu. 1, 2, 3. Ne demiştik? Del ortaklanmamış elektron çifti de doğrultudan sayılır. 4 doğrultusu var. 4 doğrultusu olduğu için hibritleşme türü sp küptür arkadaşlar. Molekül geometrisi arkadaşlar şu şekildedir. VSEPR gösterimi azot atomu A dedik. Hidrojenlere X dedik. 3 tane olduğu için 3 yazdık. Bakın azot üzerinde ortaklanmamış bir elektron çifti var. Oraya da E dedik. Bu şekilde AX3E şeklinde VSEPR'ini gösterdik. Arkadaşlar üçgen piramittir şekli. Daha sonra arkadaşlar oksijenin hidrojenle yapmış olduğu bileşik, az önce onu da ifade etmiştik. H2O'da arkadaşlar. Oksijen değerlik elektronları S kare P4'tedir arkadaşlar. Bağ ile ilgili orbitalleri PP'dir. Hibritleşme türü bakın 1, 2, 3, 4 tane doğrultusu var. Sp küptür. Bağ sayısı 2'dir arkadaşlar. Gösterimi arkadaşlar oksijene A dedik. Hidrojen bağlı X dedik. 2 tane hidrojen var. 2 yazdık. Ortaklanmamış elektronları E ile gösteriyorduk. 2 tane olduğu için çift arkadaşlar. AX2 E2 şeklinde gösteriyoruz. H zaten arkadaşlar nedir? Doğrusaldır. Onda da yine flor tek bağ yaptığı için arkadaşlar burada ne diyoruz? Hem hidrojen hem flor tek bağ yaptığı için hibritleşme yoktur. Şekli arkadaşlar Lewis yapısı bu şekildedir. Şekli de nedir? Doğrusaldır. H2O'nun arkadaşlar açısaldır ya da bazı kaynaklarda kırık doğru şeklinde ifade edilir. Şimdi gelelim arkadaşlar bu tabloda bizim bilmemiz gerekenler. Bu tabloda bilmemiz gerekenler arkadaşlar 1. Hibritleşme türü. Yani hibritleşme türü SP mi, SP mi, SP küp mü, bu şekilde hibritleşme türünü daha önceki derslerimizde görmüştük. VSEPR gösterimleri arkadaşlar AX mi, AX2 mi, AX3 mü, AX4 mü, AX3E mi, AX2E2 mi arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar Lewis gösterimleri bakın. Şunlar karşınıza çok çıkacak olanlardır. O yüzden bunları mutlaka ve mutlaka öğrenmeye çalışın. Daha sonra arkadaşlar molekül şekli doğrusal mıdır, düzlem üçgen midir, düzgün dört yüzlü tetrahedral midir arkadaşlar, üçgen piramit midir, açısal mıdır, doğrusal mıdır bunları. Daha sonra arkadaşlar bağ açısı. Bağ açıları da karşınıza çok çıkabilir arkadaşlar. Nedir? Bağ açısı. Arkadaşlar bağ açısı bakın şurada 180. Şurada her bir arkadaşlar eşkenar üçgende hatırlarsanız açılar 120 dereceydi.
Düzgün dört düzlü açı arkadaşlar 109,5. NH3'te 107. Arkadaşlar bazı kaynaklarda 107.3, bazı kaynaklarda daha değişik rakamlar çıkabilir. 107 aklınızda kalsın. H2O için arkadaşlar bağ açısı 104,5 derecedir. Bakın özellikle bağ açılarını da arkadaşlar bilin. Daha sonra arkadaşlar bağın polarlığından daha önce bahsetmiştik TYT konularında. Neydi bağ? Polardı. Polar, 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 polar. Neye göre diyorduk arkadaşlar? Bağın etrafındaki atomlar farklıysa bağ polardı arkadaşlar. Aynı ise bağ apolardı. Burada arkadaşlar bütün bağların etrafındaki atomlar farklı olduğu için bir defa bağlar hepsi nedir arkadaşlar? Polardı. Yine arkadaşlar molekülün polarlığından daha önce yine TYT konularında bahsetmiştik. Lityum hidrür polardır. Bakın molekül. Berilyum hidrür arkadaşlar nedir? Apolardır. Arkadaşlar bor trihidrür apolardır. CH4 apolardır. NH3 arkadaşlar polardı. Yine H2O polardı. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İki atomlularda diyorduk ki eğer atomlar aynı cinse molekül apolardı. Eğer atomlar farklı ise molekül neydi arkadaşlar? Polardı. Bakın iki tane atomdan oluşuyor. Atomlar farklı, molekül polar. Yine iki atomdan oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla atomlar farklı ve molekül ne diyor? Polardı. Çok atomlularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Çok atomlularda merkez atoma bakıyorduk. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var mı yok mu? Varsa ne diyorduk arkadaşlar? Molekül polar, yoksa molekül apolardır. Bakın berilyuma bakıyoruz. Üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Molekül apolar. Bora bakıyoruz. Üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Apolar. Karbona bakıyoruz. Üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Apolar. Azota bakıyoruz arkadaşlar. Üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Polar. Oksijene bakıyoruz. Üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri var. Polar. Bu şekilde arkadaşlar molekülün polarlığını ne yapıyoruz? Belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de şurada koordine kovalent bağdan bahsetmek istiyorum. Bazı kaynaklarda karşınıza çıkabilir koordine kovalent bağ. Şimdi normalde arkadaşlar nedir? Bir bağ oluşurken arkadaşlar, özellikle kovalent bağ oluşurken arkadaşlar neydi? Elektronlar ortaklaşa kullanılırdı. Elektronlar ortaklaşa kullanıldı. Örneğin arkadaşlar C'nin Lewis yapısını hatırlarsanız bakın C'nin Lewis yapısı şu şekildeydi. Hidrojenin de arkadaşlar bakın Lewis yapısı bu şekildeydi. Bağ neydi bakın bu şekilde elektronlar ortaklaşa kullanılıyordu arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyorduk.
Şimdi bu bağlar nedir arkadaşlar? Kovalent bağ. Ama nasıl kovalent bağ? Bağın etrafındaki atomlar farklı, polar. Bakın bu da polar kovalent bağ. Bu da polar kovalent bağ. Bu da arkadaşlar yine nedir? Polar kovalent bağdır. Demek ki arkadaşlar kovalent bağlarda neydi? Elektronlar ortaklaşa kullanılırdı. Şimdi gelelim koordine kovalent bağ. Koordine kovalent bağda da arkadaşlar nedir? Bağ oluşumunda kullanılan iki elektron aynı atom tarafından karşılanır. Yani ne demekmiş? Bağ oluşumunda kullanılan iki elektronun da aynı atom tarafından karşılanması ile oluşan bağ biz ne diyoruz arkadaşlar? Koordine kovalent bağ. En basitinden arkadaşlar NH3'ü gösterebiliriz. NH3'ün hidrojenle, yani bir elektronu vermiş arkadaşlar, hidrojenle oluşturduğu bileşim formülü kısacası nedir? NH4 artıdır. Bakın bunu arkadaşlar koordine kovalent bağla yapmıştır, sağlamıştır. Bunu açıklamaya, izah etmeye çalışalım. Şimdi neydi arkadaşlar? Azotun şu şekilde ne yaptım bakın. Lewis formülünü gösterdim. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyor? Elektronu vermiş hidrojenle tepkimeye giriyor. Yani burada arkadaşlar bir bağ oluşacak. Burada bir bağ oluşacak. Ve oluşacak o bağ arkadaşlar, oluşacak o bağ ne yapacaktır? İkisini de azot karşılayacaktır. Yani şöyle bir duruma gelecektir. Şöyle gösterelim. Evet. Üzerinde de artı var arkadaşlar. Bu şekilde gösterdik. Bakın ne oldu? Bu yeni bağ oluşurken bağ yapımında kullanılacak iki elektron da azot tarafından karşılandı. İşte bu durumda arkadaşlar işte biz bu bağa ne diyoruz? Koordine kovalent bağ olarak ifade ediyoruz. Yani arkadaşlar, yani eğer bağ yapımında kullanılan elektronlar tek bir atom tarafından karşılanırsa oluşan bağ biz ne diyorduk? Koordine kovalent bağ olarak ifade ediyorduk. Şimdi arkadaşlar biraz önce tabloda en çok karşımıza çıkan molekülleri ifade etmiştik. Gelelim arkadaşlar. Bir iki tane daha var. Onları da verelim. Onlar da çok sık karşımıza çıkıyor. VSEPR gösterimi nasıl olur? Hibritleşme bağ açısı arkadaşlar. Bunlardan bahsedelim. Birincisi arkadaşlar C2H4, bir diğeri de arkadaşlar C2H2. Bunlar da karşımıza çok çıkar arkadaşlar. Şimdi nedir arkadaşlar? Hemen C2H4 nasıldı arkadaşlar? Şu şekildeydi. İfade ediyorduk Lewis gösterimini.
C2H2'miz de arkadaşlar hatırlarsanız şöyle idi. Şimdi bunların arkadaşlar hibritleşme türü, molekül şekli, VSEPR gösterimi ve dereceleriyle ilgili arkadaşlar yine ne yapmamız lazım? Bilgileri vermemiz lazım. Şimdi arkadaşlar şu karbonu ele alıyoruz. Şu karbonu da alsak arkadaşlar yine sonuç aynı çıkacaktır. Dolayısıyla bir karbonu almamız yeterlidir. Bakın şu karbonu şöyle yazıyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde ifade ettik arkadaşlar. Şimdi neydi arkadaşlar? Bir defa hibritleşme türünü işaretli atomun arkadaşlar doğrultu sayısını bularak yapıyorduk. Bir doğrultu, iki doğrultu, burası da üçüncü doğrultu olmak üzere. 3 doğrultusu var. 3 doğrultusu varsa arkadaşlar neydi? Hibritleşme türü sp kare şeklindeydi arkadaşlar. Bakın molekül arkadaşlar, molekülün şekli şöyle ele alalım. Tıpkı bor trihidrür gibi olacaktır arkadaşlar. Yani şurada bir tane C'miz var arkadaşlar. Şuraya O yazdık, şuraya H yazdık, şuraya H yazdık. Bakın ne olmuş oldu arkadaşlar? Yine bir düzlem üçgen elde etmiş olduk. Demek ki arkadaşlar düzlem üçgen şeklindeymiş molekül geometrisi. Düzlem üçgende bağ açısı arkadaşlar 120 dereceydi. VSEPR gösterimi arkadaşlar merkez atoma, şu O değil, onu düzeltelim. C yazdık. Evet. Merkez atom arkadaşlar karbondur. A dedik. Daha sonra bağlı atoma arkadaşlar X dedik. Gençler bakın burada hidrojen veya karbon olması önemli değil. Yeter ki bir atom bağlı olsun. Orayı X şeklinde ifade ediyoruz. Atom sayısı 3 yazdık. Arkadaşlar üzerinde merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. E'yi yazmaya gerek yok. Demek ki AX3 şeklinde arkadaşlar ifade ediyoruz VSEPR gösterimini. Şimdi geldik arkadaşlar C2H2'ye. C2H2'de de arkadaşlar yine herhangi bir tanesini alıyoruz arkadaşlar. Nedir? Bakın şöyle bunu tekrar şuraya çizmiş olayım. Şu şekilde ifade ettim. Doğrultu sayısını sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2 tane doğrultusu var. Dolayısıyla hibritleşme türü sp'dir. Bakın doğrusaldır arkadaşlar geometrik şekli. Doğrusal olduğu zaman bağ açısı 180 dereceydi. VSEPR gösterimi de arkadaşlar merkez atoma A dedik. Arkadaşlar bakın atomlara X dedik. Toplam 2 tane AX 2 şeklinde ifade ettik. Üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. E'miz yok. AX2 şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar.